Beon'un editörüyle ilgili bir video çekeceğiz bugün arkadaşlar.
Beon'un bütçesi ne kadar?
Yok kardeşim yok.
En yakın BİM nerede diye mi arattı sen? Niye BİM?
Açız oğlum, o kadar paramız yok.
Sende kafa yok mu kardeşim? Bir tane var.
Bizi niye buralara getirdin beon, beon?
Ligi işte Beon'un editörü, o ünlü bu abi bu şarkıcımız, bu TikToker'ımız, bu canavarımız, bu
Selamünaleyküm.
Boş adam.
<laughs> bu da ünlü altı milyon izlenmesi olan TikToker'ımız.
Kameraman parçası. Gel bakayım buraya. Kamerayı doğru tut oğlum sen. Sadece ücretli bir kameraman parçası.
Sol baştan bir başlayalım. Ozan Koç, Salih. Kime yazıyorsun lan yine? Kaç manitan var kardeşim?
Kanka benim manitam yok bir kere. Tamam mı?
Manitalarım var.
Bizim hayır hayır hayır.
<laughs>
İslam'a ters böyle şeyler arkadaşlar. Bu arada son zıplama antrenmanı videomu izlemediyseniz izleyin. Yeter artık barfix sayınızı nasıl arttırırsınız videoları bıktı.
Oradan mı giriyoruz? Ne diyorsun lan sen?
İsmail Şaike.
Kaçak mı giriyoruz? Kaçak mı?
Harbiden yürü Ozan ya.
Ensar merhaba.
Merhaba abi.
Hop. Ve ben İsa.
Abi.
Riva diye bir yere geldik. Daha daha önce ben hiç göz bebeği falan, ben hayatım boyunca ilk defa duydum.
Riva diye bir yer derken İstanbul'un en göz bebek göz bebeği bir yerlerden.
Arkadaşlar ben size anlatıyorum. Riva'ya geldik, tamam mı? Riva dediğin yer var ya, nasıl bir yer biliyor musun?
Aslında aslında yok.
Dünyanın öbür ucu. <laughs>
Biz de ilk defa geldik.
İlk defa geldik ve ben buraya gelmeden önce böyle bir yer olduğunu bilmiyordum. Yani cahilim biraz.
Evet.
Evet diye bir de şerefsize bak.
Şey yani şey anlamında. <laughs> Arkadaşlar abi.
Bakalım güzel vlog çıkarmaya çalışacağız. Böyle gezeceğiz. Size gezdiğimiz yerleri göstereceğiz.
Şuradan.
İsmail şu an drone'u ayarlıyor. Drone görüntüleri güzel oluyor değil mi İso?
Aynen öyle. Şu an birkaç tane çektik. Karşısı askeri bölgeymiş. O tarafa çok girmedik. Dedik şimdi denize menize düşürürler.
Evet, sıçtınız. Abi yapmayın işte.
Lan niye girdiniz oğlum?
Ben de zannediyorum sen girdin ha.
<laughs> Hayatım bugünü kıldı.
Ay yakalandılar. Çek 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 çek.
Adam Beon'un en kaliteli sporcusu. Ve şu an en çok takipçiye sahip olan sporcusu.
Oğlum hakaret. Bu hakaret. Bu hakaret. Bak en kaliteli sporcusu değil. En kaliteli sporcusu adam burada.
O, o en kaliteli insan.
Baş antrenör.
O en kaliteli insan.
Arkadaşlar en kısa sürede size çok güzel bir klip çıkartacağım. Hepinizin diline dolanacak olan süper bir klip sizi bekliyor. Muhteşem bir kliple kısa sürede sizlerle beraber olacağım. Sadece bekleyin birazcık zaman.
Sadece üç doksan dokuz. <laughs> Öyle bir söyledi ki.
Biz şarkıyı dinledik. Şarkı muazzamdı. Klibini de yakında İsmail Saike'ye bağlı. <laughs> Ne zaman çeker artık onu bilmiyoruz. Güzel vlog olmasını umuyoruz. İzlerken umarım zevk alırsınız. Başlayalım.
Trying to get my attention, trying to get your redemption. But now that I'm gone, you want me back. Yeah, I gave you everything, gave you a diamond ring to watch it fall from your hand. I don't wanna love again, 'cause I'll be living with regret. I don't wanna love again, 'cause I'll be living with regret. And I don't wanna love again, 'cause I'll be living with regret.
Yemeğe geldik, ölüyoruz şu anda. Yolculuk kaç saat sürdü?
Kanka dokuz buçuk.
dokuz buçukta çıktık yola.
Bir de sen hesaplayın kaç saat tuttu.
Aynen bayağı
<laughs> on buçuk, on bir buçuk, on iki buçuk. Üç buçuk.
üç, üç buçuk saat arası.
Şey gibi oldu. bir milyon, iki milyon.
Bekleme sıkıntısı çoktu kanka.
Aynen durakta bir, bir saat falan.
Burayı da paylaşalım, bakın bu otobüs gidiyor yüz otuz yedi.
Şimdi yukarıda bir kale varmış, oraya doğru tırmanıyoruz. Bayağı dik bir yokuşumuz var. Herkes çantaları sırtlandı. Bak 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 story çekiyor, gel bakayım.
Ne story'si ya?
Kapat kapat onu, kapat. Çek kenara kenara.
Şa
Tahtaları alıp tekne yapıp gidelim mi buradan?
Nuh musun lan sen?
<laughs> Ozan Koç ölüm mü ölüm arası.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Bunu al, Ozan'ı vurursan elli lira. <laughs>
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Nefesi al, içini şişir, sonra sık. Aynen.
İsmail Saki'den göbek çekme <laughs> taktikleri.
Biraz daha çek. Göbek çekmek yok.
Bunu sadece göbekliler anlar. Evet, bizim fotoğraflar bu şekilde çıkıyor işte. Bu şekilde yapılıyor yani.
Şu an lensi değiştireceğiz. Video çekimlerine tam gaz devam. Devam ki. İki, bir.
Benim imkanı yok, tüm yemez. Bak bu kadar net.
Çık Salih kamera açısına giriyor. üç üç iki bir.
Tekme atacağım sandım buna.
Dalga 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 dalgalanıyorum.
Bu Sidar var ya, onun videolarını bile ben düzenliyorum ya. Böyle bir şey görülmedi abi, yeter ya.
Kendisi
Bıktım ya, telefonu fırlatacağım, iki lira maaş.
Kend, kendisi mükemmel bir TikTok yöneticisidir.
Ha? Ayrıca tricker'ım.
Trigger.
Ensar kayda gir. üç iki bir go. Gir.
Kamera arkası.
Görüyorsunuz kamera arkası böyle. İşte geldik buraya muazzam bir video çekmeye ki çektik de daha yarısını falan. Ya da yüzde kırkını diyelim. Şimdi ilerlere doğru devam edeceğiz.
Daha ileride ne var bilmiyoruz.
Aynen yeni yeni keşfediyoruz işte. Şu an büyük ihtimalle burası yasak bölge ama girdik bir şekilde. <laughs>
Bize yasak işlemez.
Aa baba.
Aaaa biyoya.
Giriyorum. Evet. Az önce aşağıda fotoğraf ve videolar çektik. Gerçekten çok iyiydi. Gelirken İsmail'e bayağı bir e, söylendik ama hani geldiğimizde de yani seviniyorum yani şu anda. Gerçekten güzel yermiş. Devam.
Ee, şimdi bayağı bir yürüdükten sonra bir tane sahile geldik. Ee, burası bayağı iyi. Karşısında orman falan da var. O tarafa da doğru, o tarafa doğru da çıkacağız. Şu an biz burada çantaları koyduk birazcık. Onlar orada fotoğraf çekiyor. Biz burada takılıyoruz. Ozanlar da aşağı indi. Aşağıda birazcık denizin kıyılarını yokluyorlar. O taraflara bakıyorlar birazcık. Şimdi
Çok iyi görüntüler var.
çok iyi. Çok iyi görüntüler var.
Yani çok iyi görüntüler var bak.
Bayılmayın ha.
Gerçekten muazzam.
Bayılmayın ha.
Ne diyorsun? Bayılmasınlar mı?
Bayılmayın. Ciddiyim ha.
Nasıl bayılmasınlar?
Sakın.
<laughs> Bize diyorlar.
Yasak burası.
Buradan yukarı geri mi dönüyoruz abi?
Birazdan polis ekibi gelecek buraya. Boşaltalım. Tamam çıkıyoruz abi, sıkıntı yok. Tamam gidiyoruz. Sorun yok. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu sporu yaparken işte böyle şeylerle karşılaşmak çok muhtemel. O yüzden TikTok havadaki.
Orada ne alaka oğlum? Adamlar
Sporla ne alakası var?
TikTok havadaki arkadaşlar.
adamlar kampa gelmiş.
TikTok havadaki takip edin.
Sağa çek sağa sağa. Al bunu al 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 al. Al bunu.
Abi seninle
<laughs>
Dün akşam saat üçte neredeydiniz lan?
video çekebilir miyiz? Abi bizi kovalasana.
Altı şey al bunu al al al. Al bunu alın bunu.
Abi yatıp uyuyorduk, ne yapalım?
Abi bizi kovalasana böyle, biz kaçalım.
Ya hacı burası yasak. Bak burası emniyetin.
Ha burası iyi, tamam.
Tamam burası emniyetin.
Zaten bura bir çevriliydi.
Sen gittin kadınlar gününü şey kadınlar gününü oraya gittin. Bak burada takıl bana koy.
Tamam.
Bak sola doğru sola yok.
Burada sıkıntı olmuyor değil mi?
Ya görene kadar bir şey yok. Bak şurada bir mekan var. Arada orada kimse yok. Şuralara takıl bana koy.
Tamam abi.
Sağa gitmeyin bak.
Tamam abi, tamam.
Sola gidin.
Tamam abi.
Sağa geçerseniz bak şey roket atar var, uçururum ha.
Dedim bir ara biliyorum.
Bu şey bu şekilde <laughs> kovalandık. Adam hala tepemizde. <laughs>
Buraya bak bak. Siz bir ara video çekmişsiniz. Nerede o sahilde işte Beon calisthenics vlog. Var ya bu bin basar arkadaşlar.
Ben bu çocukları kova şeyden ben bu çocukları kovalamasaydım.
<laughs> Daha demin gittiğimiz yer, ilerideki yer kadınlar plajı. Bugün kadınlara aitmiş plaj. Kapalıymış. Yani kad- sadece kadınlar varmış. Biz de bilmiyorduk.
İsmail sen girebilirdin aslında.
Ha, komiksin ha sen.
<laughs>
Yola devam ediyoruz. Hep ben çekiyorum. Hep ben çekiyorum. Hiçbir videoda yokum. Lanet olsun. Elime diken girdi.
Bak gidiyordum ha.
Dünyanın en aksiyon mekanı.
Ama o zaman anlamı kalmıyor ki. P K yaşam stili keke. Ölüyor mu? Bak harbi ölüyor. Bak burada koyup şuraya bir tane bak.
Sahil boyu, sahil boyu, sahil boyu.
Yok bak.
Yukarıdaki çekimleri bitirdik. Ee, şimdi tekrar aşağı doğru gidiyoruz. Bir markete uğrayacağız işte. Ee, su falan filan alacağız. Yiyecek bir şeyler alacağız. Ondan sonra bir denize gireriz. Bir deniz zevki, sefası. Aa! Şimdi giyindik, soyunduk. Bir denize gireceğiz.
Ben sadece soyundum. Giyinmedim.
Ha?
Ben sadece soyundum kardeşim, giyinmedim.
Ha, komiksin ha.
İşte böyle gördüğünüz gibi zar zor yürümeye çalışıyoruz. Bizim çocuklar orada. <laughs> Biz daha burada.
Ben penguen oldum buradan.
Penguen al. İşte çocuklar istedi, dediler ki kumda oynayalım falan, getirdim böyle işte şemsiye alacağım.
Kum, be, beni kuma gömsenize.
<laughs>
Allah aşkına. Ya da Sidar'ı gömelim, Sidar'ı.
Aynen aynen.
Arkadaşlar. Ya siz bir önceki videoda zaten çok ön plandaydınız. İki tane şez şemsiye alacağız arkadaşlar.
Şezl semsiye.
Şez, şez. Bir önceki videoda siz bu arkadaşları çok abartmışsınız.
Oğlum bunlar...
Çok eğlenceliler falan diye. Bunun neresi eğlenceli lan? Bunun neresi yani?
Biz yoktuk onda Salih, biz yoktuk.
E, biz yoktuk diye eğlen.
Sen de ben yoktuk.
Getir.
Aklı sıra şimdi yani biz yokuz ya şimdi.
Yok köpek balığı şakası falan.
Bakacak. Ha, baktılar eğlenceli kimse yok, bari bunlara gülelim dediler.
Değil mi? Hani bunlara bir gülelim dediler.
Ya yazık yani.
Şimdi size eğlenceyi göstereceğiz arkadaşlar.
Bugün
TikTok tarzı. Hadi girelim şuna.
Too many things to criticize, and so I leave it all behind. Don't wanna live a life.
Şimdi durun arkadaşlar. Beon Calisthenics obası nasıl kurulur? Önce şezlongu tutacağız.
Şezlong.
Fırlatacağız. Ben niye bunu karıştırıyorum lan? Bak kaç kez karıştırdıysam onu şey yap.
Hadi tekrar çık oradan çık. Tekrar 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 çabuk.
Şezlong
Şimdi
Don, donu, donum nasıl?
sayacı yap.
şezlongu fırlatacağım üç yüz Sparta.
Şezlong değil oğlum. Şemsiyeyi fırlatacağım.
Ha.
Şey, harbi buna şuna niye şezlong diyorsunuz?
Nereye düşerse obamızı oraya kuracağız arkadaşlar. Oradan da bakıyorlar.
Oğlum
Gizli bir şekilde fırlatmam lazım bunu.
Hadi fırlat.
kızamıza vurma da.
Arkadaşlar <laughs> obamızı buraya kuruyoruz.
Obamızı kuralım.
Ozan sal bakayım bir tane.
Ananı sikeceğiz.
Çok iyiydi lan. Çok temiz ha. Ozan?
Ben ne yapayım abi? Setref yok mu bir barfix direği burada?
Bir barfix'imiz yok mu baba?
Coşturalım.
Ensar ne yapıyor?
Kim kaldı?
Pek atamayan kim kaldı?
Ruhum yine sokaklarda yer oldu. Herkes giriyor. Tricking. Aa, bir tricking videosu çekelim.
Tamam, yer oldu.
Bora.
Nasıl gözükemiyor? Çok yükseldi. İki, bir.
İki, bir.
Sizi sayacağım. Aa! Bir daha.
<laughs> Çok iyiydi. Bize ne yapıyorsun?
Kanka köpekle oynuyorum.
Getir bakayım köpeği buraya.
Şimdi drone'la, drone'la bir şeyler deniyoruz. Drone mu ben mi V S yapıyoruz. Kim daha hızlı? Dört tane yaptık. Dördünde de spor modda geçtim de rüzgar çok ağır o yüzden. Tam gücüne ulaşamıyor drone. Son bir kez daha deneyeceğiz. Onu da dedik çekelim bari. Drone şu an orada. Biraz geriden başlayacak tabii ki. Ben de depar atacağım kumda.
Geçti.
Köpek geliyor. Altı turdur koşuyorum ya, yeter artık.
<laughs> Ne oldu? İki tur yenildin.
<laughs> İki tur yenildik artık. Şşt. Drone avlıyor.
I lost my best friend to twenty-three. She left her body and hovered above me. I lost my best friend to twenty-three. I heard the heavens crying above me. They gained an angel, I lost a friend. I felt like dying again and again.
Gömüyoruz. Beyler göm göm göm.
Ben sigarı gömüyoruz. Kulağına girmesin, kulağına girdi. Gel gel gel. Bak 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 bak.
Biraz yüzüne.
Oh.
Kanka na daraldım şu.
Dar daraldım.
İşte günah işlerken bu anı hatırla. <laughs>
Hadi hiç çıkamayacağı kadar gömelim.
Oğlum üstüne basmayın lan çocuğun. Harbi. <laughs> B K P challenge yapalım.
Ne oğlum?
Ne oluyor lan? Göm göm çıkar.
Kardeşim niye üstüne basıyorsun?
Evet evet, üstüne basmayın.
Kanka nefes alamıyorum.
Aa güzel. <laughs> Ya abi ne yapıyorsunuz? Çıkarın lan çocuğu, çıkar. Lan ölecek ölecek çıkar.
Al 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 al.
<laughs>
Bir şeyler çıkmaya çalışsana. Çıkmaya çalış gel.
Kanka gözüme su tutsam sen.
Kardeşim bak bu iyiliği unutma.
Bak bak çıkmaya çalışsana. Hadi yar şunu. Torun gücü hadi.
Lan çıkar çıkar.
Hadi.
Oo, çıkıyor.
Hadi. Hadi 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 hadi.
Abi.
Aç lan
Ödül aç lan. Aç abi. İki, üç. Ayağım kırılacak. Yakınlaş.
Benim benim benim.
Çek çek şurayı çek şurayı çek.
Adamı lan. Yeni nesil boy uzatma.
Bir, iki, üç. Hadi. Çekemezsin. Hadi bakalım, biz başaramadık.
Abi bileği şuramdan tutmaya.
Oha açtınız lan.
Evet tamam.
E açtınız oğlum.
Siktir git lan.
Açtılar oğlum.
Oha insan.
Sen ne yapıyorsun lan keki?
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu.
Kızlar.
Koştular.
Arkadaşlar buraya geldim, gözlüğüm
<laughs>
Gözlüğüm kırıldı. Gözlüğüm kırıldı, omuzlarım soyuldu. Vay var ya, ne, neden geldim o?
Abi bugün nasıldı?
Bir bilene sor göz yaşı.
Bak cevabı verdi, bir bilene sor. <laughs>
Gelirken bana küfür ediyorlardı. Nasıl mutlu görüyor musun?
Giderken daha çok küfür ettik.
<laughs>
Var ya bir yol gelmişiz var ya. Otobüsü beklememiz daha uzun sürdü gelmemizden.
Abi buradan var ya iki otobüs yapıp bir de metrobüs yapacağız ha. Muazzam bir gündü. Herkes eğlenmiştir umarım.
Aynen çok iyi geçti. Bayağı bir gezdik, bayağı bir şey çektik.
İsmail'e çok küfür ettik gelirken, giderken küfürü e etmeyelim.
Etmeyelim veya
Bence de bugünün hatırına bayağı bir güzel geçti.
Çünkü aynen bugünün hatırını İsmail'e bir daha bir hafta küfür etmeyelim.
Beon'un editörüne e, seviyoruz arkadaşlar.
<laughs> Selamlar söylüyoruz.
Beon'un editörünü seviyoruz diye taglerinizi paylaşın ve videolarınızı beğenelim.
Aynen yorumlarda paylaşın. Beğenmeyi ve abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Allah'a emanet olun.
Ve arkadaşlar size bu mükemmel şarkıyla veda edin.
Telif yiyeceğiz telif. Kim bilebilir.
Yoksa hayatım.
<laughs>
Abi, abi, Oğuzhan abi. Abim telif atma abim.
Görüşürüz arkadaşlar.